Evimin balkonunda binlerce ata tohumundan fide üretiyorum. Ve bunu beş litrelik bir kap içerisinde yapıyorum. beş litrelik kabın üzerini şu şekilde kestikten sonra bunu bir sera olarak kullanıyorum. Kapağı kapalı bir şekilde. Hem içerideki nemi muhafaza ediyor hem de sıcaklığı artırıyor. Dolayısıyla fideler çok hızlı bir şekilde çıkıyor ve büyümeye başlıyor. Pet şişenin bir diğer avantajı ise şu. Çok az bir alan kaplıyor. Dolayısıyla ben burayı doldurduğumda daha fazla ata tohum çeşidini ekebiliyorum. Bir diğer avantajı çok az bir toprakla istediğim, yani şu pet şişenin içinde elliden fazla, yüze yakın fide yetiştirebiliyorum. Diğer büyüklerde olsa büyük saksılarda hem daha fazla toprak, daha fazla su, daha fazla işçilik ve sınırlı sayıda çeşit yetiştirmek zorunda kalacaktık. Ben iki yıldır burada daha bunları tüm dolduracağım. Binlerce fide yetiştirip bahçemde gönül rahatlığıyla ekiyorum kardeşlerim. İlgilenenler olursa sizlere de bunu duyuruyorum. Görüşmek üzere.